Eşşoğlu eşeğe bak lan. Merhaba gençler.
Ay.
Karşımda midde Gnar var.
Gınar. Nar mı gınar mı? Bence bence gınar demesi gıcık edici.
Nar. Nar.
Nar daha güzel. Ben de portakal.
Pazardan aldım bir tane, eve geldim bin tane. Bu nedir?
Nardır nar.
Evet. Evet.
Nerdir? Aha şudur. Tipsiz kılıksız.
Şudur. Dıv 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 dıv.
Riv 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 riv. Sizin siz öl.
Bunlar ne örüyor? Ben de şuradan çıkayım öleyim mi?
M benim hesap. <laughs>
Aa, sen hesapla. Hepsini normal kullan diyeyim. Div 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 div.
Sizin oradaki göl yapay mı?
Aha.
Yapay.
Aha aha aha. Dedim ya ben şuradan çıkayım da öleyim mi diye.
Yapay mı? Lan kesin lan, ignite attık. No. Ih.
Ağzına tükürdüğüme bak ya.
Ay. Ah be. Biz X P kaybedeceğiz bayağı ama ya.
Bende kalacaktı ne güzel. Niye bende kalmadı?
Ah be. Ah be abi. Abi ki.
Girelim mi iki üç?
Ya şu adam da sürekli yan, yazıyor da sü- sürekli gir böyle hep bir aksilik oluyor, giremiyorsun. Bayağı iyi. Abi bu bittiğinde sen girsene, o adam bayağı iyi oynuyor Orman Main. Net kazanırsın, bayağı iyi oluyor. Şey ha.
Aa, şunu da al.
Adam hem güzel oynuyor Orman Main. Çok tatlı şekemelli. Şu Ekko'nun da üçüncü vuruş patlatıyor ya öküz. Kule nasıl vurmuyor kule? Kule! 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 Hoş gelmişsiniz yaskılı. Düşmüşüm herkesin dillerine ben. Aman aman.
Ya şimdi ağzına tüküreceğim Ekko gibi ha.
Birazcık canımız olaydı biz bunu çoktan keserdik ya.
Anasını bile ağlatırdım da.
Jarvan gelse free kill aslında. Aha W attı.
Ah kafam.
Atla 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 atla. Lan Jarvan. Kaderini ölüyorum. E atacak abi. Ah vay. Ağzına tükürdüğümünü. Şerefsiz. Ulan.
Ah. Skill'in dönecek, skill'in dönecek.
At. Kes. Ağzına tüküreyim, kesemedi ya.
Kesemedim ulan.
Nasıl kesemedi?
Bad luck ya, canımız çok azdı.
Ah. Lan nasıl kesemedin onu ya? Sen
Hem sıçramız yoktu hem tutuşturumuz.
Oy.
Dönerken yemeseydik Q'sunu.
Ee,
Orada çıkabileceğim yer yoktu.
sen sıçranı nerede attın abi?
Şurada şeyi kovalarken eşe.
Ha.
O kill de bize kalmadı.
Sende de kalmadı.
O da bizde kalaydı. İyiydi de. X kaybetmeyeyim diye de base atmadım.
<laughs> Oy. Gelir beni arar arar.
Bu abimiz biraz
Agresif. Agresif.
o agresif oynarsa ben de agresif oynarım.
Ya Jarvan kill alaydı ya. İçime oturdu valla. O önemli. Üh, ağzına tüküreyim ya. Geliyorum gelir beni arar arar.
Hı hı, geldim yakala. Bunların jungle ne? Nunu Allah.
Nunu. Şuradan çevirecek topu.
O da oradan bir yerlerden çıkar.
E, TikTok'ta, in-, Instagram'da falan Keşa diye bir tane adam var, Nuno tipi.
Hı.
Challenger. Değişik çılgın bir adam. Allah'ım bir komik videoları var ki görmen lazım. Sürekli bağırıyor böyle. Bayağı iyi, ben çok seviyorum <laughs> adamı.
Anladım.
Oo, İlolo'ya bak, Samira'ya bak. İlolo'yu bir güzel abi. Gerçekten de çok iyi çar İlolo'yu. Takısta'yı geçersin. Aha, flash'ı da yok. Ağzına tüküreyim ya. Allah seni bildiği gibi. Allah'ım bismillah. Bir tane daha. Öl. İyi güzel. Helal olsun. Ya Nun'un da bu olay çok kötü ya. Tabi base'den top çeviriyor ya, hızlanıyor hızlanıyor hızlanıyor.
Hmm.
Dah.
Neyse.
Allah razı olsun kanka. Lane zaten bize yetiyordu. Niye aldın ki onu? Aslında hiç de bir şey kaybetmedik. Aynı oldu. Güzel. İlolo'yda ne var biliyor musun abi? Onu söyleyecektim. Adam E atıyor, ruhunu çekiyor ya.
Hı hı.
Ruhunu öldürüyor.
Hı hı.
Adama ahtapot kolları vurmaya başlıyor.
Hı hı.
Sonra e, skill cooldown'ın tekrardan dönüyor. Adam ahtapot kol- kolları vururken tekrar ruhunu çekiyor.
Ne diyorsun?
Gene dövüyor.
Allah'ım ya.
Ya Allah'ım bu kadar saçma bir hero olamaz ya.
Ne?
Ama ben de bazen oynuyorum da çok iyi oluyor ya. Bayağı iyi oluyor. Baus'un da bir tane videosu var öyle. Çok iyi. elli yerden kollar vuruyor. Şlak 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 şlak. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir saçmalık yok. Böyle bir şey. Nunu Power. W attı da ha oraya atmış. İyi.
Ah be. Silas. Aa bizim takımda Silas mı var? Support hem de. Abi diyorum ya, bu geçen de dedim ya bu aralar e, midrolar falan support'ta oynanıyor diye. Bak bu sefer de adam Sylas almış.
Hı.
Bana çok denk geliyor öyle. Bir kere Lee Sin geldi. Bir kere ne geldiydi, bir şey geldiydi. Şimdi Sylas oynuyor. Yeni meta falan mı çözemedim.
Bir, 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 iki, bir.
Abi sorar sorar. Ahım aldım. Oo iyi vurdun. Sana. Teemo'ya Q fullleyince çok güzel oluyor ya. Şimdi bunu nasıl kesebiliriz? Abi ulti attığında da canı aynı olacak değil mi? Sürekli canı aynı ya.
Hı.
Aslında Ananı arvadını. Ah be. Bak gene geliyor. Şu Nunu kostümü çok iyi ya. Keşa da sürekli o bu arı Nunu'yla oynuyor, çok iyi.
Lan bu ne ya? Herkes geldi buraya.
Push Burak da geldi.
Puşt. Ne geliyorsun?
<laughs> Push Burak. Çok iyi ya. Push Burak.
Neyse beyz atalım da.
Adam orada öyleydi ya. İyi olurdu.
Ölmez olan o gelir beni keser şimdi.
Allah ya. Bu Yuumi'ye de bu Yuumi'yi de en son dört ayak üstüne düşürüyorlardı.
Buna ölmez gelir bizi keser.
Ne, ne, ne oldu acaba? Nerf falan mı yemiş? Bu aralar şey bir adam Nunu şey aman Nunu diyorum.
Öyle diyorlar ama.
Yuumi oynanmaz artık, Yuumi ile kazanılmaz falan diyordu da. Vallahi
Bot bizim
motor. Karşı bot yani.
yok lan karşıya motorunu geçmiş.
Zaten eskiden de sevmiyordum bu tükürdüğümünün kedisini. Şimdi daha da iyi oldu. Nerflesinler. Benim gıcığıma giden şey LeBlanc'ı bufflamışlar abi. LeBlanc'ı yani. Bir Kato tipi olarak yani LeBlanc'tan nefret eden birisi olarak bir de üstüne buff atıyorlar. Anasını satayım, Kata'ya nerf atarlar. Yani şu an atar.
Ya bu ne ya?
Hey ya. Biz niye ki V bir atıyoruz? Ahım aldım sana etmiyorum hakkını helal.
Bu neydi kız?
O neydi kız? A B G.
Değişik.
Hı hı.
<laughs> Yuumi direkt sattı. <laughs> Hoppala, helal olsun be. Yürüyemiyor.
Boka bastınız sanki.
<laughs> Allah'ım ya, bu aralarda ne güzel takımlar geliyor. Allah daim etsin, Allah bozmasın ya.
Ulan bir milyoncular gibi.
Abi dilenci değilim, varsa bir milyon. Onu da çalar o ama manası yok galiba. Ne bro. Japon adam. Aa, bir tane play alaydık köpke. Eyyuh. Lianderimiz bir biteydi ya.
Ne ya?
Ahımı aldım sana. E, e, sana hakkımı helal. Aa. Yok yok yok. Da adam W'lar çok kötü ya. Böyle W mi atılır ya? Ah, uf.
Nasıl ya?
Ah be, ilk başta ölseydi can gelirdi, ölmezdik var ya.
Nasıl ya?
Anasını satayım ya, kopya.
What?
<laughs> What the fucking bullshit.
What the fucking
<laughs>
bullshit mi? Lan pul biber der gibi o değil. Bullshit'tir o. What's fucking going on mu diyor? What the fucking going on mu diyor? Bir şey diyor lan. What the hell var bir de.
Bir de surprise motherfucker.
He bir de surprise motherfucker var. Birazdan onu yapacağım. Görünmez olacağım.
<laughs> Motherfucker.
Surprise motherfucker diyeceğim.
Surprise motherfucker. <laughs>
Hello motherfucker.
Eee, o da çok iyi.
Bırak gelsin.
Bırakın gelsin. Tutmayın küçük enişteyi.
Bırakın.
Yuh, oradan nasıl anlatı atlayabiliyorsun? sıfır sekiz eş sıfır sekiz sıfır eş sıfır altı sıfır nar.
Bu ne kasıyor ya?
Aman Allah korusun. Tu tu. Aman. Aman ha. Tu tu. <laughs>
Gelsene.
Ya surprise motherfucker yapacaktık. Köpek niye gelmedi? Aa, aa.
Vay anan yansın ya.
<laughs> Ay. Bu adam her gittiği yerden bir tane minyon alıyor. Aa, benim totem de ondan. He.
Aynı totemlere sahibiz.
Ya bunu ben şimdi YouTube'a nasıl atayım? Hiç çekişmeli değil, bir şey değil.
Yo, Ekko'yla iyi şeyler yaşadın da takım, karşı takım birazcık şey. Olmadı, bir daha çekersin. Benim maçlar çok çekişmeli gidiyor abi. Geçenki Fizz maçını görsen o şey ee, neydi ya?
Ben bomboş oynuyorum. Ekko oynayacak biraz da takımı salmıyor ki adam.
He. O kata maçında Fizz beni falan dive atıyorlar falan dediydim ya, anlattıydım ya.
Hmm.
O maç bir çekişmeliydi. Görmen lazım. Tam YouTube maç. Hatırlıyor musun? Ta eski evdeyken bir kere. Ah Vektör. Al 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 al. Vektör diye <laughs> video çektiydik. <laughs> Dünyanın en iyi videolarından biri ya. Al Vektör bak burada. Al al al. <laughs> Ağlama geldikçe gülesim geliyor.
Oğlum adamlar oyun bitiriyor lan. Şaka maka.
He valla. Aha Keko kill aldı. Come back. Aman Allah korusun.
Ekko bir tık oynuyor canım. Ekko'da bir şey yok.
Eee Keko Keko.
O nasıl şeymiş lan?
Ee, o kostümler, splash şartları güzel.
Adamlar her yerden yardı, biz kule alamadık daha.
Oyun içi de güzel.
Öyle boş patinaj çekiyor.
<laughs>
Allah'a şükür kardeş.
Allah'ıma şükretmekle meşgulüm.
Zahmet oldu ama.
İnşallah. Aha şu eşe git. Liandry bitti, Liandry al. Onu al, bunu al, şunu al. Diyarbakır'ı senden fakırı.
Oha adam ölmüyor lan. Bir surprise motherfucker yapayım mı?
Hop, surprise motherfucker, King is back. Ah, onu kesersin ya. Kestin kestin kestin. Sıfır yedi. Hoş gelmişsiniz. Eskile. Ya öyle ya.
Hmm, slow'una.
Ya of ya, nasıl kesemedik onu. Aha base atıyor abi, orada base atıyor abi. Bayağı velvay olacak. Dın dın dırırın dın. Ağzına tükürdüm.
Oha. Beyze kadar atsaydın kanka.
O nasıl bu merakın öküz. Abi ah be.
Bu arabaları ben alamıyorum ya.
<laughs>
Oğlum altıya otuz lan. Şu oyundan vallahi gram da zevk almadım ya.
Moralimi bozuktur. <laughs> Aha mesaj geldi.
Ne oynamadan oyun kazanıyor.
En sevdiğim.
Vallahi ben hiç sevmiyorum da.
Aha. Ey, tutturamadı.
Ahımı aldım sana.
Ne yapıyorsun lan? Oha.
Eş keser o ya. Eş zaten bir dokuz mu bir on mu ne oynuyor? Kesin bir zahmet. Ahımı sana. Baksana Ekko'ya giriyor. Üh, ağzına çık. Of.
Allah'ım ya Rabbim ya.
No, of. Nasıl vuruyor illoyu ya?
Çalan yok da lan herif hakikaten nasıl vuruyor?
Be benim canım yanıyor anasını satayım adam vurdukça. <laughs> Çok iyi çar ya. Böyle çarlara bayılıyorum abi. <laughs> Bu nasıl takım? <laughs> Bu nasıl bir takım?
Ben vallahi gram zevk almıyorum ya.
Benim moralim sıfır sıfır sıfır. Alırım başımı terk ederim burayı. <laughs> Pot bas pot. Ah, burada bir sazan abi.
Maviye gelen
<laughs> Sazan, sazan, sazan abi. Sazan abi.
geliyor reis.
Abi niye sazan?
Kardeş geldin de onu niye çaldın? Onu da niye çaldın?
Pinglesene. Köpe. İt. Tövbe estağfurullah. Sinirimi bozdu. Ben olsaydım şu an burada oyunu bırakırdım. Tabii ki de öyle bir şey yapmazdım da. Adama bayağı saydırırdım yani. Böyle olunca ben çok tilt oluyorum.
Ben zehre ölsün diye vurmadım ha. Herif geldi.
Keşke vuraydın. Ben zaten sen de tahmin ettiydin çanlobunu dediydin. Ben vermezsin sandım da.
Deli mi ne ya?
Orada bir düz vuruş daha atardı.
Neyse. Canı sağ olsun.
Ben böyle olunca çok tilt oluyorum. Sen gene bak canı sağ olsun, canı sağ olsun diyor. Gebersin şerefsiz de, derdim ben yani. Yani şu an senin oyununa oyunundayken bile tilt oldum. Sazan abi. <laughs> Sazan abi.
Of. Haydi la. Biriniz gelin bari.
Bitirin ekleyek ya.
Vallahi ne kadar zevksiz oyun ya.
Oha! Oha yani.
Oradan da ölemem ya.
Ay. Geri zekalı sen. Lolo'ya bak. <laughs> Adam seksen ve bir atıyor. Bitir bitir.
Hakikaten tarihin en zevksiz oyunu falan olabilir ya.
Sıkıcı. Baba. Biri bitiyor tekrar biri başlıyor. Çok iyi ya.
Bu da bana geliyor. Kardeşim manyak mısın nesin ya?
<laughs> Ağzınıza tüküreyim. Bas ultiyi olayı. Haydi yavrum. Aa, oy kaçırdın öldün. Oha ölmüyor mu? Ha öldü.
Kafamı kaşıyım bari. Siz ona gidin, ben de bunu keseyim. Çay mı annecik? Varsa içek hadi. Japon adam mı? O nasıl nick lan? Adamın nicki Japon adam. Ay. Hmm, göründüm orada. Aygınlar geldi. Buraya totem attılar mı? Atmış olabilirler. Gene bana geliyor.
Sıcak da gerçekten.
Niye kardeşim yam yam gibi benim üstüme geliyor? Onu ben onu anlamıyorum ama.
Bitir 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 bitir.
Yemin ederim zaman kaybı ya.
Yo işte bile. <laughs> Nam dam dari dam den dararari dam. Ha, onu da kes. Ego kas taşıyacaksın. Game over. <laughs>
Ne lan ise şey yoktu lan. Bok gibi oyun.
Benim çok hoşuma gitti. Ben like atarım. <laughs>
Hadi lan güzel mavi çaldın.
Sylas'a verme ya. Çaldın şey köpek. Oo. Oo <laughs> yirmi. Oo.
Oo, hasarımız bile yok.
Jarvan hasarlara baksana sen Jarvan'ın hasarına. Senin hasarın yoksa o adam nasıl?
Jarvan da götünü gezdirmiş.
<laughs> Vallahi ya.